Sevgili seyirciler, Yorumcu T V'ye hoş geldiniz. Galatasaray kendi evinde Antalyaspor'u ağırladı. bir sıfır geriye düştüğü maçta maçı Kerem Aktürkoğlu'nun attığı gollerle iki bir kazandı. Galatasaray hafta içi Sparta Prag'a dört bir yenildiği için ve UEFA Avrupa Ligi'nden elendiği için kendi evinde Antalyaspor'u yenip hafta içindeki mağlubiyeti unutturup tekrar bir moral bulmak isteyecektir. İki hedefi kaldı. Biri lig, biri Ziraat Türkiye Kupası. Bu akşam hata yapmayıp liderliği tekrar geri almak isteyeceklerdir. Derbi öncesi de moral bulmak isteyecektir Beşiktaş derbi öncesi. Tabi Galatasaray'ın Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi'nden elenmesi hepimizi üzdü. Hedefleri vardı. Önce sezon başında Şampiyonlar Ligi hedefi koymuştu Galatasaray. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkıp final oynayabiliriz düşüncesindelerdi. Gruplardan çıkamayınca UEFA Avrupa Ligi'ne kaldı. UEFA Avrupa Ligi'nde de Galatasaray'ın hedefi final oynamaktı. Tekrardan bunu başarabiliriz e, diyorlardı. Eldeki kadro buna müsait diyorlardı ve gerçekten de öyleydi. Ama e, bizim açımızdan kötü bir mağlubiyet oldu. Keşke en azından bir yarı finale kadar e, gitseydi. Spartak Prag gibi bir takımı eleseydi Galatasaray. Çeyrek finale gitseydi. Çeyrek finalden yarı finale, yani final olmasa bile bir çeyrek final, bir yarı finalleri e, görseydik. Bu bizim açımızdan da, ülke futbolu açısından da e, çok iyi olacaktı. Moralleri bozuktu Galatasaray takımının. Onun için bugünkü Antalya maçında nasıl bir performans ortaya koyacakları e, önemliydi e, taraftar açısından. E, ilk on birine baktığımız zaman Muslera, Barış Alper, Sanchez, Nelson, Köhn, Torreira, Kerem Demirbay, Tete, Mertens, Kerem Aktürkoğlu ve ileride Vinicius da başladı. Abdülkerim Bardakçı yedekler arasındaydı. Kaan Ayhan yedekler arasındaydı. Sağ bekte Barış Alper'i gördük. Hemen önünde Tete'yi gördük. Icardi geçen hafta Ankaragücü maçında yapmış olduğu hareketten ötürü bir maçlık ceza aldı ve bu maçta yoktu. Onun yerine de Vinicius vardı. Vinicius'un göstereceği performans da bir o kadar önemliydi. Burada belki göstereceği bir performans e, Icardi'de bir ışık yakıp bak ben de hazırım, e, ben de bak bugün iyi bir performans gösterdim, formayı senden alabilirim mesajı e, yaratabilir. on ikinci dakikada Kerem Aktürkoğlu ile penaltıdan bir sıfır öne geçti. otuz üçüncü dakikada Antalyaspor skoru eşitledi. bir bir yaptı. kırk beş artı ikide Kerem'in golüyle Galatasaray iki bir öne geçti ve ilk yarıyı iki bir kapattı. Bir tane de faul gerekçesiyle Galatasaray'ın attığı gol geçersiz sayıldı. Antalyaspor iyi mücadele ve iyi futbol oynayan, son pasları iyi yapamadı. Galatasaray'ı çıkartmadılar. İkinci bölgede karşıladılar. Sergen Hoca takımını iyi hazırlamış, analizlerini doğru yapmış. Galatasaray genelde İstanbul'a gelen takımlar Galatasaray karşısında böyle bir futbol ortaya koyamıyorlar. Daha çok kendi oyunu bölgelerinde kabul ediyorlar ama Antalyaspor bugün bunu yapmadı. Benim kaybedecek bir şeyim yok ve ben Galatasaray'a ön alan baskısıyla cevap vereceğim, karşılık vereceğim dedi. Ve bunda da ilk yarıda başarılı oldu. İlk yarıda en fazla şut çeken Antalyaspor oldu. Genelde buraya gelen takımlar çok fazla Galatasaray'ın kalesine şut çekemiyorlardı ama Antalyaspor bugün bunu başardı. Galatasaray maça iyi başlayamadı. Galatasaray genelde kendi sahasında ilk on dakikada iyi başlayamasa da onuncu dakikadan sonra vitesi arttıran bir Galatasaray oluyordu. Oyunu dengeliyordu, pozisyonlara giriyordu. E, ama bunu yapamadı Galatasaray. Bugün iyi oynayamayan bir Galatasaray takım vardı. En kötü iç saha maçlarından bir tanesi diyebiliriz Galatasaray adına. E, orta alanda hiçbir şey yapamadı. Futbolcular çok top kaybı yaptılar. Kenarları iyi kullanamayan bir takımdı. Tete tarafını etkili kullanamadı. Tete bazı topları iyi kontrol edemedi. İyi kontrol etse e, pozisyon yaratabilirdi. Mertens'in harika attığı bir iki tane aradan paslar vardı. Tete onları kontrol edemedi. E, bu da tabii biraz daha Tete'nin e, fiziksel düşüşlük e, olmasından kaynaklı. Çok fazla maç oynayamamasından ötürü kaynaklı. E, onun dışında Tete'nin çıkıp oyuna Kaan Ayhan girebilir, Zaha girebilir. Kenara e, sağ beke Kaan Ayhan atıp ileriye Barış Alper'i atabilir ikinci yarıda. Böyle bir hamle yapabilir. Prag maçının etkisinde kalmış futbolcular. Orayı atlatamamışlar. Biraz psikolojik olarak oyuncuların morali bozulmuş. Ama lig devam ediyor. Hala da ligde yarışın içerisindesiniz ve dün dünde kaldı. Kafanızı bu maça vermeniz lazım. Okan Hoca'nın ikinci yarıda soyunma odasında takımla bir konuşma yapması gerekiyor. Çünkü ilk yarıda da ikinci yarıda da bu futbolu oynarsanız ilk yarıdaki futbolu işler daha kötüye gidebilir ve e, maç belki kaybedebilirsiniz. Berabere kalabilirsiniz. Onun için Okan Hoca'nın futbolcularla bir e, görüşme yapması gerekiyor soyunma odasında. Biraz enerjisi düşük, mental bir yorgunluk var. üç güne bir maça çıkıyorsunuz. Kolay değil tabii ki de. Hafta içi Perşembe günü bir maç, pazartesi günü bir maça çıkıyorsunuz. Ama şu anda bu e, bitti. UEFA Avrupa Ligi'nden elendiğiniz için elinizde bir tek Ziraat Türkiye Kupası var. E, bu, bu hafta yine bir Ziraat Türkiye Kupası oynanacak hafta içinde e, Perşembe günü. Ama Galatasaray'ın ondan sonra biraz daha e, rahatlayacaktır. En azından dinlenme imkanları olacak futbolcuların. kırk beşinci dakikada Tete çıktı. Kaan Ayhan girdi. elli sekizinci dakikada Kerem Aktürkoğlu yerine e, Kerem Aktürkoğlu penaltıyı kaçırdı. yetmişinci dakikada Vinicius yerine Zaha, sekseninci dakikada Kerem Demirbay yerine Berkan Kutlu, seksen yedinci dakikada Torreira yerine Abdülkerim Bardakçı, Mertens yerine de Eyüp Aydın girdi. İkinci yarı ilk yarıya göre iyi bir Galatasaray vardı. Oyunu dengeledi. Kaçan pozisyonları vardı. Tempoyu arttıran, hızlı oynayan bir takımdı. İlk yarıdaki oyunu oynasaydı kaybedebilirlerdi. Hem de e, bu sefer Galatasaray maça hızlı başladı. Ön alan baskısıyla başladı. E, takımı, Antalyaspor takımını ikinci bölgede karşılayıp e, o fırsatları vermedi. Yeri geldiğinde de üçüncü bölgede de aynı şekilde e, istikrarla devam ettiler. Yani bu ön alan baskısını ikinci yarıda iyi uyguladı Galatasaray takımı. İkinci yarı hem iyi mücadele etti hem de istekli oynadı. Okan Hoca soyunma odasında takımı motive etmiş. E, Beşiktaş derbi öncesi moral buldu. Bu maçı kaybetseydi Moraller iyice bozulabilir ve e, biz bugün farklı şeyler konuşuyor olacaktık. Çünkü evinizde iki puan kaybediyordunuz ve ikinci sırada kalıyordunuz. Aranızda da iki puan oluşacaktı Fenerbahçe ile. Onun için bu da e, burada Galatasaray'ın kendi evinde Antalyaspor'u yenmesi derbi öncesi e, bir moral bulmuş oldu. Beşiktaş maçına da stresli girebilirdi maçı kaybetseydi. Şimdi önümüzdeki hafta içi, hafta sonu Beşiktaş derbisi var. Galatasaray'ı kolay bir maç beklemiyor. Her ne kadar bugün Beşiktaş ligin dördüncü sırasında da yer alsa, kötü bir sezon geçiriyor da olsa, kırk altı puanı da olsa Beşiktaş takımı da e, taraftar önünde bu maçı kaybetmek istemeyeceklerdir. Bu maçı kazanıp e, en azından taraftara evet biz kötü sezon geçiriyoruz ama e, en azından evimizde derbiyi kaybetmedik, derbi maçını kazandık morali vermek isteyeceklerdir. Galatasaray takımının Beşiktaş'ı e, hafife almaması gerekiyor. Yani oyuncularda şu olmaması gerekiyor. İşte ellerine telefon alıp da ya Beşiktaş dördüncü sırada kötü bir sezon geçiriyor. Ya biz bu maçı e, kazanırız derlerse, o kafayla giderlerse maçı e, kaybedebilirler. E, onun için tekrardan aynı konsantrasyonla maça gitmeleri gerekiyor. Geçen hafta nasıl konsantrasyonla gittiyseniz, e, ondan önceki hafta nasıl e, bu maçlara hazırlanırken aynı konsantrasyonla hazırlandıysanız Beşiktaş derbisine de aynı konsantrasyonla hazırlanmanız gerekiyor. Tabii kolay değil. Bir de Beşiktaş'ın sahasında oynuyorsunuz. Orada elli bin Beşiktaşlı taraftar olacak. E, futbolcular da e, aynı e, Galatasaray maçına iyi bir şekilde hazırlanacaklar. Onlar da bu maça farklı bir derbi e, gözüyle e, bakacaklar. Onun için e, derbi maçları e, kolay geçmez. Orada da her futbolcu derbiye özel olarak hazırlanır. Galatasaray takımın kötü bir, e, iyi bir maç e, beklemiyor işin açıkçası. E, Beşiktaş karşısında e, tabii bir puan kaybı e, bazı şeylerin orada işte bazı maçlar kırılma maçları deriz. Onun için Beşiktaş e, maçına Galatasaray yine üç puan parolasıyla çıkacak. Tabii berabere kalırsa da hiçbir şeyin bitmesi e, e, olmuyor. Çünkü Fenerbahçe evet Hatay'ı yendi. Beşiktaş Galatasaray Beşiktaş'ta e, berabere kaldı. Ama hala da önünüzde on maçlık bir e, puan periyodu var. Sadece iki puan bırakırsınız Beşiktaş derbisinde ve Beşiktaş derbisinde de iki puan bıraktığınız zaman her şeyin bittiği anlamına e, gelmiyor. Belki biraz moraller bozulur ama tekrardan ayağa kalkıp devam edebilirsiniz. Lig hala da uzun bir maraton ve bu on on bir haftalık e, süreçte e, hala da iki tarafta puan da e, kaybedebilir. E, oyunculara geldiğimizde Vinicius iyi bir performans ortaya koyamadı. Onun için de bir fırsattı. Ama şu anda Icardi ile sanki diğer maçlarda da Icardi ile çıkılacak e, bir şey e, belirlenmiş oldu. Zaten Icardi'den de kolay kolay vazgeçemezdiniz. E, Vinicius'un da göstereceği performans işin açıkçası önemliydi. En azından ne durumda olduğunu e, bilirdik. Ama bu maçta maalesef Vinicius istenilen e, verimi, istenilen performansı veremedi. Ancak ikinci yarılarda skor iki sıfır üç sıfır olduğunda altmışıncı yetmişinci dakikalarda oyun alınabilir. Ya da bir bir iken işte çift forvete dönülüp Artık son kozlarımı oynayayım hamlesiyle alınabilir ama şu anda ilk on birde oynayacak e, seviyede bir oyuncu e, olmadığını gösterdi bu maçta. Aslında çok iyi bir futbolcu ama belki e, bunun şu anda takımla e, kaynaşamamasından dolayı olabilir. E, tam anlamıyla e, takımdaki oyun sistemine adapte olamam- olamamasından da e, kaynaklanabilir. Zaman vermek gerekiyor ama bu on bir maçlık zamanda da e, Vinicius'a şans veremezsiniz. Icardi ile başlayıp anca Vinicius'u e, seneye tercih edebilirsiniz. E, Tete maalesef istenilenleri yapamadı. Yani o da büyük bir hayal kırıklığı oldu. Okan Hoca yine sana şans vermiş, yine sana güvenmiş, geri kazanmaya çalışıyor. Yani bu tür oyuncuları kolay kenara atamazsınız ama Tete de maalesef bunları e, yapamadı. E, iyi işler yapan e, bir oyuncuydu aslında Tete geçen sezonlarda. Ama şu ana kadar Galatasaray'da iyi bir performans veremedi. Sanki kafada futbolu bırakmış gibi, öylesine oynuyormuş gibi. Ama geri kalan on iki haftada da Tete'den faydalanmak zorundasınız. Destek çıkmak zorundasınız. Çünkü her oyuncuya bu on iki haftada her oyuncuya ihtiyacınız var. Köhn çok harika bir futbolcu. Geçen hafta Ankaragücü karşısında görmüştük Köhn'ü. Ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu söylemiştik. E, savunma futbolu, da, savunma yaparken de iyi, hücumda da iyi. Ama özellikle dört büyüklerde hücum oynamak e, gerekiyor. Hücuma ne kadar destek verirse bek oyuncuları o kadar iyiydi. Köhn de bunlardan bir tanesi, e, bir tane penaltı kazandırdı e, Galatasaray'a. E, burada da Köhn'ün ne kadar hareketli bir oyuncu olduğunu, savunma arkalarına ne kadar çok fazla kaçtığını görebiliyoruz. Özellikle savunması e, ağır olan, açık bırakan takımlara karşı Köhn e, çok etkili e, olacak. Bunu da bu maçta e, göstermiş oldu. Galatasaray çok iyi bir sol bek e, bulduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Angelino'dan istenilen verim alınamamıştı. E, geçen sene başka oyuncuları aldınız. Onlar da e, bir türlü tutmadı. Ama şu anda Köhn iki maçlık serüvenine baktığımızda harika işler e, yaptı. Tam notu aldı. E, Kerem Demirbay e, bugün hani iyi mücadele etti ama orta sahanın bugün enerjisi düşüktü. Onun da sebeplerinden bir tanesi yorgunluk var. üç güne bir maç çıkıyorsunuz. Hem Torreira hem Kerem Demirbay e, yorgunluğunu e, belli etti. Mertens çok fazla e, gözükmedi. Mertens de bugün aynı şekilde o da biraz orta sahanın e, temposuna e, katıldı. İkinci yarıda birkaç böyle şut e, denedi ama o geçen haftaki Mertens yoktu sahalardan. Kerem Aktürkoğlu iki tane e, gol attı. Takımına üç puanı getirdi. Eleştiriliyor e, ama onun da bugün sahaya çıkıp e, haftalardır da iyi bir Kerem Aktürkoğlu izlediğimizi söyleyebiliriz. Tabii penaltıyı kaçırması e, kötü oldu. Kendisi açısından da kötü oldu. Hat-trick yapacaktı Kerem Aktürkoğlu onu atsaydı ama e, olmadı. Orada da işte vurdu. Direğe takıldı. Bazen de e, penaltılar şans eseridir. Kerem de onlardan bir tanesine katıldı ama iyi bir Kerem Aktürkoğlu olduğunu söyleyebiliriz. Çok özel bir oyuncu. Yani oradaki olaylara çok fazla takılmazsa, e, sadece işine odaklanırsa Kerem Aktürkoğlu da E, Galatasaray'da çok harika işler yapar. O eski performanslarına e, kavuşur. Sanchez muazzam oynuyor. Gerçekten Galatasaray'ı arka tarafta rahatlatan oyunculardan bir tanesi Sanchez. Ayaklarını çok iyi kullanan bir oyuncu. E, orada çok sakin oluyor. Tam oturaklı bir stoper oyuncusu. E, Sanchez de e, sezon sonu e, ciddi teklifler e, gelebilir Sanchez'e. Nelson iyi oynadı. O da e, fena oynamayanlardan bir tanesi de. O da sezon başında gönderilmeye çalışılıyordu. Ocak ayında ayrılacak deniliyordu. Ama bir anda Nelson forma şansı bulmaya başladı. Özellikle Sanchez'in sakatlandıktan sonra ve şu anda da o da formayı bırakmıyor ve iyi bir performans gösteriyor. Bunu da burada kazanması Galatasaray adına önemli oldu. Dediğim gibi o, yani her ne kadar Eylül ayında o oyuncudan vazgeçseniz Ocak ayına kadar sizin oyuncunuz ve geri kazanmak zorundasınız. Bunu da Galatasaray e, takımı Okan Hoca çok iyi bir şekilde başardı. Bir fırsat geldi sakatlıktan. E, Nelson da o fırsatı çok iyi bir şekilde kullandı. Sadece futbola odaklandı ve şu anda da Galatasaray'ın ilk on birinde şans buluyor. Tabii yedeklere baktığımızda da hani Galatasaray'da işte ikinci yarıda kimler girer dediğimizde Zaha'nın gireceği, Berkan Kutlu'nun gireceği, e, duruma göre Kaan Ayhan'ın oyuna gireceği, e, bunların gireceği belliydi. Çok fazla elinizde imkan yok maalesef. Çünkü diğer oyuncular genç oyuncular. İşte Baran Demir, Ali Yeşilyurt, Hamza Akman, Eyüp Aydın. E, zaten kaleci Günay Güvenç, Muslera sakatlanmadığı sürece oyuna girmez. Ama az çok hani ne der dediğimizde e, bu oyuncular girer. Tabii Galatasaray'da bir de şu sıkıntı yaşıyor. üç yerli kuralı. Her ne kadar e, bugün işte Kerem Aktürkoğlu sakatlansa ya e, kanat rotasyonu yok. Oraya kim girer? E, nasıl bir hamle yapılır? O zaman Eyüp Aydın e, girecek ya da işte Hamza Akman oyuna girer deniliyor. Galatasaray'ın orada biraz sıkıntısı var e, kanatlarda. E, seneye orada biraz daha kadro planlamasını doğru yapmalı. En azından yerli bir e, kanat oyuncusu e, bulması gerektiğini e, düşünüyorum. E, önümüzdeki sezon artık orada bir e, oraya mutlaka dikkat etmeleri e, gerekiyor. Şu anda tabii önümüzdeki haftalarda Kerem Aktürkoğlu'nun ve Zaha'nın, e, Tete'nin, Barış Alper'in e, bu oyuncuların sakatlanmaması lazım. Özellikle yerli oyuncuların üç yerli kuralı olduğundan ötürü tabii orada Galatasaray biraz da e, sıkıntı yaşıyor. Her ne kadar e, genç oyuncular da olsa aranızda şu şampiyonluk yolunda e, orada tecrübeli oyunculara ihtiyacınız var. E, bir diğer konu e, yine aynı şekilde cumartesi akşamı oynanılan Fenerbahçe maçından sonra Galatasaray'ın yapmış olduğu bir açıklama vardı. E, penaltı ile ilgili işte penaltı değil bu e, diye e, bir e, açıklama yapmıştı. Bugün hala da bu açıklamalar devam ediyor. Bu sefer Fenerbahçe bir cevap verdi. Bu sefer Galatasaray bir cevap veriyor. Gerçekten artık yani bu tür olaylardan bıktık ama bu e, ne zaman ligdeki e, Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan farkı ne zaman açıklanırsa, açılırsa e, bu o zaman son bulacak bu açıklamalar ama artık insanlar bıktı bu tür açıklamalardan. Artık insanlar futbol konuşmak istiyor. Artık saha içerisini konuşmak istiyor. Teknik direktörler nerede hata yaptı? Futbolcular nerede hata yaptı? Bunları konuşmak istiyor. Hem Fenerbahçe'nin yapmış olduğu açıklama hem Galatasaray'ın yapmış olduğu açıklama. Gerçekten bunlar sadece Türk futboluna zarar veriyor. Başka bir şey olmuyor. Evet, hakemleri baskı altına alıyorsunuz. Federasyonları başka baskı altına alıyorsunuz. İşler sizin istediğiniz gibi gidiyor ama insanlar da artık sıkıldı. Bugün sokağa çıktığımız zaman yani insanların her bir dilinde artık Biz sadece futbol konuşmak istiyoruz. Biz Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin açıklamalarını e, konuşmak istemiyoruz. Biz sadece Türk futbolunda futbolun e, saha içerisinde yapmış olduğu güzellikleri konuşmak istiyoruz diyorlar. Ama maalesef bu olmuyor. Biz de işte e, burada evet hakemleri, federasyonu baskı altına alıyoruz ama Avrupa'ya gittiğimizde de maalesef maçları kaybedip geliyoruz. Bunların bir tanesi de işte biz burada e, biraz saha dışıyla e, maçlar kazandığımız için oluyor. E, bir de dediğim gibi insanlar artık sıkıldı. Yani ve e, Türk futbolunun marka değeri düşüyor. Biz marka değeri bahsediyoruz. Evet, hakemleri değiştirmemiz gerekir diyoruz. Burayı değiştirmemiz gerekir diyoruz. Ama biraz kulüp yöneticilerinde artık bu hakemleri, federasyonları baskı altına almamaya çalışırsa daha iyi olur. Elbette ki haklı olduğu taraflar var. Elbette ki e, haklarınızı kulüpler korumak zorunda. Ama bu kadar da sert açıklamalar, sert bildiriler yaptığınız zaman işte bir taraf federasyona e, açıklama yapıyor. Öbür tarafta federasyona açıklama yapıyor. Bu kargaşadan başka bir şey değil. Onun için kulüplerimizin biraz daha sakin kalması gerekiyor. Tabii bu açıklamalar dediğim ara açılana kadar maalesef devam edecek gibi ama insanlar sıkıldı ve artık birilerinin bir şey yapması lazım. Birilerinin artık bu işe dur demesi gerekiyor ve artık bu Türk futbolunu bir düzene oturtturmamız lazım. Sadece bizim ligimizde hakemler konuşuluyor. Bizim ligimizde federasyonlar konuşuluyor. Öbür liglerde bu yok ve bu konuda da insanlar e, sıkıldı. Futboldan insanları soğuttular. Bizim bugün sahalarımız, statlarımız bomboş. E, bu statlarımız nasıl don-, donacak, e, dolacak? E, kırk bin kişilik, otuz bin kişilik statlar yapılıyor. Ama maalesef insanlar futboldan soğuduğu için o statları dolduramıyorlar. Ama bizim e, bu konulara odaklanmamız gerekiyor. Sezon başında da bence sezon başında seneye e, yabancı hakem kuralına geçilmesi gerekiyor. Bu geçilirse bizim açımızdan daha iyi olacak. En azından bir nebze de olsa bu tür açıklamaları azaltabiliriz. Elbette ki hakemler de hata yapıyor. Avrupa'daki hakemler de hata yapıyor ama biz yüzde yetmişlik, yüzde seksenlik hakem hataları yapıyorsak onlar biraz da yüzde onluk hakem hatası yapıyorlar, yapılıyor. E onun için bence seneye önümüzdeki sezon Türkiye Futbol Federasyonu'nun yabancı hakem uygulamasına geçmesi gerekiyor ve artık bu tür ortamlardan uzak kalıp sadece Türk futbolunun konuşulduğu, sadece sahanın içerisindeki güzelliklerin konuşulduğu e, dileğiyle diyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.